Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün on dört yaşında efsane bir kaleciyle beraber sizlerleyiz. Serhathan, heyecan var mı?
Yok abi ya. Merhaba, ben Serhathan Bilgili. Beşiktaş on dört Akademisi'nin kaptanıyım ve kalecisiyim. Şimdi sizlere nasıl kaleci olmaya karar verdiğimi anlatacağım. İlk başlarda küçük yaşlarımda Beşiktaş-Fenerbahçe derbisini izlerken ilk dikkatimi çeken kalecilerin başka forma giymesi, başka bir şekilde kendilerini sahada yansıtması ve oyuna sadece elleriyle dokunabilen tek kişi olması benim çok dikkatimi çekmişti. Ondan sonra kaleci olmaya karar vermiştim. Kaleci olmaya karar verdiğimde ilk başlarda birazcık korkuyordum. Çünkü mesela top geldiğinde işte nasıl ne yapacağınızı bilmiyorsunuz ama öğrendikten sonra o korkularımı da yenmeyi becerdim. Şimdi Beşiktaş on dört kalesini koruyorum. İdol aldığım kaleci ise Iker Casillas. Çünkü kendisinin çok olağanüstü refleksleri, olağanüstü tekniği ve olağanüstü bir kaptanlığıyla takımını yönettiğini düşünüyorum. Kendimde en iyi gördüğüm özellik reflekslerim ve karşı karşıyalarım. Maçlarda en çok yaptığım şeylerden biri karşı karşıyalarda büyümek ve açıyı daraltmak kalemde.
Kendisini ben sosyal medyada çıkan viral bir video ile aslında keşfettim. Ve bir baktım ki kardeşim beni takip ediyormuş. Biz de hemen konuştuk ve bugün beraberiz. Ee, çok iyisin.
Teşekkürler abi, sen de.
<laughs> Ben o kadar iyi değilim. Bak Serhathan, burada mütevazı olmayı bırak.
Videolarda, videolarda izleriz ya.
Eyvallah. Eyvallah.
Sen atıyorsun hep golleri. Samet abi atamıyor mesela.
Ha, bak ha, işte bravo kardeşim benim. Serhathan'ı bugün çeşitli testlere sokacağız ve aslında onun gerçekten ne kadar parlak bir kaleci olduğunu e, göstermek istiyorum sizlere. Çünkü tam bu yaşlarda aslında çok yetenek bir anda fışkırıyor. Burada disipline döndüğü yerde zaten futbolcu oluyorsun. O yüzden sizin de e, bu yaş aralığında olan kaleci kardeşlerime, futbolcu kardeşlerime belki bir ilham olur. Bu videoyu da aslında o yüzden çekiyoruz. O zaman ilk etapla falan başlayalım. Sonra ara ara senin ben hayallerini soracağım. Nereye transfer olmak istersin diye soracağım. Belki on sene sonra bu videoyu izleyeceğiz. O hayalindeki transfer gerçekleşmiş olacak be.
İnşallah.
İnşallah. Haydi geç kaleye. Bugün bir de ekstradan Kemal de benimle. Kerem Kısakol Futbol kanalının e, değerli kalecisi. Kemal'im şimdi ısınırken gördük. Serhathan öyle mesela yüz şutta beş gol falan yer.
Bizi zorlayacak gibi.
Bizi zorlayacak. Ama bugün böyle rakip değiliz. Birazcık ona antrenman yapıyoruz. Bu şekilde düşünelim.
Benim rakibim.
Bak kaleci kesişmesi oldu.
Şimdi yerde birçok aslında engel var şu anki etabımızda. Bu engellere top çarparak yön değiştirebiliyor. Bazen de değiştirmiyor. Serhathan bugün şu an onunla challenge edecek. Hazır mısın Serhathan? Sert mi vurayım? Nasıl vurmak lazım?
Fark etmez.
Sert vuracağım. <laughs> Geldi. Güzel. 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 Hedeflere hiç değmiyor. Değdiğinde de bir şey olmuyor. Of! Devam. Hızlandık. Of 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 of. Of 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 of, bravo. O zaman şimdi bir tane beş çok seri atıyorum. Hazır mısın? Serhathan'ı şimdi anladık. Zaten öyle kolay kolay gol yemem dedi. O yüzden çok hızlı beş şut gelecek. Arka arkaya.
Güzel bir antrenman oluyor. Bizim için de çok keyifli. Gerçekten çok yetenekli bir arkadaşımız.
Bir sağ atarım, bir sola atarım bak. Geldi. Geldi. Bravo sana be. Bir, bir mi?
Bir galiba.
Onu da artık yetişseydin zaten Real Madrid kapılarını buradan hemen aralardık. Kemal'im bir de sen test et. Kaleci kalecinin halinden anlar oğlum. Biz de şut çekiyoruz, kalecinin halinden anlıyoruz da bir kaleci kadar anlayamayabiliriz yani.
Başlıyorum.
Bir de Kemal test etsin. Bravo. Of of of, bravo. Helal sana be. Makine gibi ya. Bu şey makine var ya, zınk zınk böyle kurtarıyor, onun gibi şu.
Messi'nin vurduğu robot gibi abi.
Messi'nin vurduğu robot. Şimdi bir seride hızlı hızlı. Ay! <laughs> Ay yeter. Onu kurtarma artık. Onu da kurtarma artık. Biz de bir gol attık diyelim ya. Serhathan bravo. Bu refleks testi var ya, sana vız gelir tırıs gider. Aynı anda okey miyiz?
Aynen ikimiz, tamam.
Seversin aynı anda.
Ben çok seviyorum aynı anda. Görkem müsaaden varsa üçümüz aynı anda vuracağız. Benimki de gol! Benimki gol!
Tamam atın.
üç, iki, bir. üç, iki, bir. Bir, güzel. Bir tanesini seçti en azından. Bravo.
Meslektaş ya. Bıraktı bana.
Serhathan enteresan bir insan. Yani bir yüz şutu var gibi sanki. yüz şutta ne yaparsın?
Yüz şutta Emir abi üç tane yediyse ben de o civarda bir şey.
Burada bir Emir'e meydan okuma söz konusu var. O yüzden bu konuyu değerlendireceğiz. Ee, Emir'e ben yazıyorum şimdi çıktıktan sonra.
Ya ben de Emir abiyi çok seviyorum da onun kadar yapacağımı düşünüyorum.
Evet yani. Bu arada kapışırsınız bence. Emir, Emir de iyi kaleci de yani sen de boş değilim diyorsun yani. İlk etapta bunun zaten puan falan vermeyeceğiz yani. Bu on üzerinden on zaten. Biz sadece size göstermek istedik. on dört yaşında böyle bir kaleci var, Türkiye'nin gururu diye. Geçelim. O yüzden ikinci etapımıza geçelim.
Şimdi benim en iyi olduğum alan masa tenisi. Burada aslında biraz daha refleksi hızla beraber kıyaslayıp bunları da tutarsa artık bu çocuk nedir diye sorduğumuz bir etaptayız yani, öyle söyleyeyim. Hazır mısın? Şöyle atayım. Oo, direkt üstüne gel. Şöyle atayım. Oo, şöyle atayım. <laughs> Bu şu. <laughs> O zaman şöyle attım. Bravo be. Şuradasın. Dur. <laughs> Çok iyi, çok iyi. Geldi. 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 Sağdayız. Bir daha sağdayız. Yerden sağ. <laughs> Bir daha sağ. Yeter artık. Bunu da kurtarma. Bu da mı değil? Buradasın. Bunu kurtar artık, daha bir şey demiyorum. <laughs> Sen var ya sen. Sen. Serhathan var ya, on yıla buradan bir kesit düşeceğiz. Bu çocuğun üzerinde yani inşallah Beşiktaş da olur fark etmez ama mikrofonu falan çıktı, o kadar bir efor. İnanılmaz yerlere gelecek ya Serhathan. Geç abi geç, bu testi de geç. Bu da geçti.
Abi dokunabiliyor mu bana? Yetenek falan bulaşsın.
Ya ara ara sen bir elini değir. Hani belki bir şey geçer. Mikrofon diyorsun ha. Koptu. Olsun. Şimdi Serhathan, sana şu soruyu soracağım. Herkesin bir hayal takımı vardır. Yani hayalinde olmak istediği bir takım. Bu Türkiye'de de olabilir, bu Avrupa'da da olabilir. Hiç fark etmez. Ama senin böyle bir takımın var mı? Hani yakın vadede ve uzun vadede iki farklı şey istiyorum senden.
Büyüyünce tabii.
Aynen.
Yani büyüyünce işte A takım seviyesine çıkınca, o yaşlara gelince.
on altı on yedi yaşta aslında biraz başlıyor yani.
Evet. Evet. Real Madrid.
Real Madrid.
Evet.
Arda Güler'in.
İspanyol.
Bak bizim Türkleri oynatmıyorlar gibime geliyor orada. <laughs> Emin misin?
Yok, daha çok İspanya Ligi daha çok böyle kaleciler işte Casillas, Ter Stegen hepsi böyle daha çok çevik, refleksleri kuvvetli.
Hı hı. Evet. Doğru.
Ya böyle boyları da böyle yani çok ultra şey, mesela Premier Lig kadar uzun değil ama çok çevik işte, çok hızlı, çok pratik.
Doğru. Doğru.
O yüzden yani İspanya, Barcelona da olabilir.
La Liga istiyorsun ya.
İşte La Liga, Madrid falan.
Barcelona. O zaman ben sana şöyle bir soru soruyorum. Real Madrid ikinci ya da üçüncü kalecisi olmak mı? Yoksa atıyorum şu an ortalama bir takım söyleyeyim. Valladolid'in as kalecisi olmak mı?
Az kalecisi olmalı.
Orada çok da yani Benzema falan olabilir, Vinicius.
Mesela şimdi oraya gittiğimde daha çok kendimi gösterdikten sonra işte Real Madrid'e.
Evet. Heh, zaten dersin ki ben sana az takım, az kadroya gelirim yani.
Hadi kademeyle. Evet, kad- kademeyle.
Doğru. Üç takım istiyorum senden. Bu üç takım bugün teklif gelse zınk diye giderim.
Real Madrid, Manchester United,
Tamam. United. Tamam.
Chelsea.
Chelsea'de hep kaleci sıkıntısı yaşayan bir takım yani.
Evet.
Ee, iyice gidersin orada bir on beş yirmi sene inşallah kalırsın.
İnşallah.
Ben sana güveniyorum. Merak etmiştim vallahi takımları. Hoşuma da gitti.
Şimdi burada Kemal de olaya devreye girecek. Bir hız testi yapacağız. Bu hız testi de arkasında görmediği yerden top gelecek. Onu kurtardıktan sonra bir tane de benim şutumu çıkarmaya çalışacak. Hayırlısı olsun. Yani bu challenge'ı kendisi istedi bu arada. Ben bu challenge'ı istemedim. Hazırsak üç, iki, bir başladı. Bak vallahi vururum. <laughs> Tamam. Daha sert vuruyorum o zaman. Vur vur diyor. Bak ok yaydan çıktı. Vur vur dendi. Ben vurmayacaktım, vuracağım. Hazırsak yine üç, iki, bir. Müthiş. Yok, bayağı kurtarıyor. Ben daha da sert vuruyorum. Ben seni anladım. Sen de birazcık ritmi arttır, ben de biraz ritmi arttırıyorum. Ay güzel. Görüşürüz. Bay bay. <laughs> Kolay gelsin. Serhathan iyi oğlum. Benlik bir durum yok. Beni bu kadar çok olaya katmayın şu an. Şu an Serhathan'ın videosu gibi düşünün bu durumu.
Yorumsuz.
Ne oldu Kemal? Tadı kaçtı. Ha?
Ben kendimi kaleci sanıyordum. <laughs>
Şimdi o sistemi bir de böyle deneyelim. Çünkü burada Kemal hızlı atıyor. Ben burada bir ayarsız vuruyorum. Bir de bu turda böyle deneyeceğiz. Hazır mısın? üç, iki, bir. Bravo! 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 Batu, kurguda bunu içeri girmiş gibi yapalım. İşe bak. <laughs> üç, iki, bir. Bravo sana! Şut geldi. Bravo sana! Bravo! üç, iki, bir. Bravo, bravo, bravo. Vurdu. Ay ay ay, onu da kurtarırdı, onu da kurtarırdı. Biraz isabetli olsaydı onu da kurtarırdı. Bravo sana.
Bilerek atmıyor gibi duruyorum da benim ayağım yok.
üç, iki, bir. Çok iyi bir kurtarış. Dönen topta. Ay! Şu kadar. Parmak uçları. üç, iki, bir. Bravo, harika bir kurtarış. Şut geldi. Ay! Ucu ucuna aynı. Çıkaracak o şutu. üç, iki, bir. Geldi. Kurtarışını yaptı. Dönen topta. Uçuyor. Ay! <laughs> Bekle. Sektirmem diyor. Ben çok şey gurur duyduğum bir videoda olduğum için böyle gururlu bir abi baba gibi geziyorum etrafta. Bana do- dokunmayın bugün. Bir tane de ters kol çıkaracağım diyor. üç, iki, bir. Sağını attı. Ters kol gelir mi? Oy, gerek yok diyor. Gerek yok diyor. üç, iki, bir. Şut geldi. Bunu çıkardı. Dönen topta. Vuruş. Temiz bir kurtarış. Bir de gel sen de Kemal'i test edelim. Ne diyorsun? Sen pası at, ben vuruyorum.
Tamam.
Kemal'i ama yoralım ya Serhathan. Hazır bu fırsat gelmiş, bir değerlendirelim, tamam. Kemal için sen say at.
üç, iki, bir.
Ben sen miyim kardeşim?
Hayır hayır, ben acımasızlık seviyeni sevdim. Devam. <laughs> Kemal harika kurtardı. Dönen topta. Kıyamadım. Kerem abisi kıyamadı. Kemal kurtardı. Dönen top. Bir de öyle kurtarırım diyor. İyi mi?
İyi.
Hocam onun üzerinden dokuz buçuk veriyor Kemal'e.
Dokuz buçuk.
E bizim de kalecimiz boş değil canım. Bizde vurandan yana bir sıkıntı var. Kaleciden sıkıntı yok. Son bir etap daha yapıyoruz. Bu son etapta olur da bir gün yüz şut videosuna geldiğinde antrenmanlı ol diye yapıyoruz bunu. yüz şut serisinin de mesafesini kısaltıyoruz. Böyle bir karar aldık kurul olarak. Kurulu sormayın. Kadroyu ben açıklayacağım. Şimdi Serhathan geç, yuvana geç, kalene geç. Biz de sana on sekiz metreden vuracağız. Kurultayın e, özel metrelerle ölçülmüş yeni metresi, yeni uzaklığı bu. on sekiz metre. Evet, bu şut Serhathan'ın özel isteği. Bana dedi bu mesafeden, zaten gülüyor kendisi şu an, görüyorsunuz.
Kerem abi o kadar yakından mı? Yakından mı atıyor?
Bu şut sana gelsin Serhathan'ım. Bu şut sana değil, bu şut başkasına. Oy. Yavaş yavaş oturuyor. Bravo. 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 Bunlar nasıl tekte tutuyor ya? Sert geldi. Bravo. Dur geldi.
Emeghara. Çok kötü vuruyor Emeghara.
Çık. Çık dışarı çık. <laughs> Geldi. Bu biraz abartılı oldu. <laughs> Plase geldi. Knuckleball. Olmadı. Bravo.
Taca gitti top.
Çık. Dışarı çık. Kemal çık. Çık dedim. <laughs> Bravo. Bravo be.
Abi ben şu an iyi hissediyorum, vurayım mı? Daha iyi.
Daha iyi. İyi hissediyor musun Kemal'cim?
Bu sefer harbi oldu abi.
Evet, Kemal'in reputasyonu için
Havuz atıyor.
bu son şansın Kemal. Vallahi bir daha şut çekemezsin bak.
Son bir tane son. Son.
Bunu attın attın. Atamazsan bir daha bu kanalda şut yok. Abi tehdit her zaman işe yarar. Bak hep söylerim. <laughs>
Kanalınca.
Eline sağlık abi. Oo!
Serhathan keşke her videomda olsan ya. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Serhathan inşallah gelecekte bizi gururlandıracak yerlerde olacak. Şu an zaten iyi bir kulüpte, yani üç büyüklerden bir kulüpte e, kaptan olarak altyapıda oynuyor. Zaten bu yeteri kadar bir başarı ama inşallah bunun üzerine koyacak. İnşallah dahasını gösterecek bize. Zaten yeteneğini gördüğünüz konuşmaya puanlama benim haddime değil. Ben bu işin profesyoneli değilim. Ben bu işin eğlencesindeyim. Ama gördüklerimi söylemek gerekirse sen mükemmel bir e, kalecisin.
Teşekkürler abi.
Kemal, ne nesiller var diyorsun.
Abi ben de çok şaşkınım. Vallahi.
<laughs> Yok yok estağfurullah, sen de iyi kalecisin.
Ben kaleciyim sanıyordum.
Serhathan birazcık üstte. Hani şey olarak, gömlek olarak. Biraz daha konuşursam Kemal dövecek beni. O yüzden konuyu kapatalım. Şimdi şöyle de bir şey var. Burada aslında senin yaşıtında çok fazla izleyici var. Futbolcu olmak isteyen, hayalleri olanlar da var. Onlar için bir şey söyle.
Ya o her zaman çalışmaya devam etsinler. Hiçbir zaman vazgeçmesinler. Her zaman üstüne katsınlar. Zaten çalıştıkça, sabrettikçe, disiplininizi yoluna koyduktan sonra zaten başarı geliyor.
Evet öyle. Gerçekten öyle.
Çalışmaya devam.
İnşallah iyi insanlarla karşılaşırsın hayatın boyunca da. Müthiş de bir ailem var. Bu Bunların hepsi bir araya gelince iyi futbolcu çıkıyor zaten. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kemal'e yüz şut çekmeyeceğiz, onu yazmayın.
<laughs>